Bu cümlemizi Arapçaya çevirelim. Bugün evi temizleyeceğim. Temizlemek nazzafe yunazzifu. Nazzafe yunazzifu tenzif. Temizleyecek olan kişi ben olduğum için bunu bana göre, kendime göre çekimliyorum. Unazzifu olacak. Unazzifu, unazzifu. Neyi temizleyeceğim? Ev. Ev neydi? Beyt. Ne zaman? El yevm. El yevm bugün. Gaden yarın. Ems dün. Şimdi cümlemizi toparlayalım. Bugünü başa alabilirim. El yevm. El yevm bugün. Şimdi burada gelecek zaman var. Temizleyeceğim. Gelecek zamanı nasıl yapıyoruz? Fiilimizin başına S harfi getiriyoruz. El yevm se unazzifu. Se unazzifu. Se unazzifu. Bugün temizleyeceğim. Nereyi, neyi? El beyte. Niye elif lam takısı getirdim? Belirli bir evi temizliyorum. Kendi evimi temizliyorum. Onun için de marife yaptım. El yevme, el yevmu se unazzifu el beyt. Bugün evi temizleyeceğim.